Geçen sohbetimizden bir hatırlatma yaparak sohbete başlamak istiyorum. Bayezid Bestami Hazretlerine Gaddesallahu sırrahul aziz bir cemaat şöyle demişlerdi. Sen bizim bildiğimiz Bayezid değil misin? Bu ilmi nereden alıyorsun? Biz seninle beraber aynı medreselerde okuduk ama biz birkaç dakika konuşunca sözümüz bitiyor. Ama senin sözün, sohbetin bitmiyor. O da cevaben demişti ki, اَخَذْتُمْ اِلْمَكُمْ مَيْتًا عَنْ مَيِّتٍ اَخَذْنَا اِلْمَنَا حَيًّا عَنِ الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ. Siz ölülerden ölü ilim tahsil ettiniz, biz dirilerden diri ilim tahsil ettik. Üç sınıftan ilim tahsil etmek caiz değildir diyor alimler. Birisi bid'at ehlinden, dine bir şeyler katan. İki, korkak olanlardan. Üç, cimri olanlardan ve kibirli olanlardan ilim tahsil etmek caiz değildir. Niye? Geçen sohbette de hatırlattım. Bizim bütün fıkıh kitap, kitaplarımız taharet bahsiyle başlar. Orada der ki, sular beş kısma ayrılır. Meyve suları temiz midir? Temizdir. Temizlik yapılır mı? Yapılmaz. Temizdir ama temizleyici değildir. Normal menba suyu hem temizdir hem temizleyicidir. Ne zaman necis olur? Suyun üç vasfı vardır. Tadı, rengi, kokusu. Üçün ikisi bozuldu mu o suyla taharet caiz olmaz, abdest alınmaz, elbiseler yıkanmaz. Tadı, rengi, kokusundan üçün ikisi bozuldu mu? Bu ne demektir? Fıkhi bütün ahkamın bir de batın yüzü vardır. Fıkıh batın dediğimiz. Hangi insan olursa olsun ahlak-ı zemime, yani şeytani ahlak, şeytani vasıflar ahlak-ı hamideye galebe çaldı mı ondan istifade edilmez. Sohbet ettiğiniz insanlar dışında güzel cafcaflı laflar söyler, fakat içi bozuksa ondan istifade edilmez. Lafı istediği kadar cafcaflı olsun. Bazı kimselerin de dışı çok güzel olur ama İçi çok güzel olur ama dışı bozuk olur. Bu meczuplar, yarı deliler, maneviyat delileri. Onlardan da istifade edilmez. Niye istifade edilmez? Dışları bozuktur. Nereden istifade edilir? Tahirun mutahhirun. Hem temiz hem de temizleyici olanlardan istifade edilir. O da öyle herkes o vasfı kazanamaz. Peki yolda yürüyen dervişlerin kusurları olur mu? Olur. Ona en güzel cevabı biz nasıl söyledik size? Bayezid Bestami diyoruz, kürsülerden falan söylüyoruz ama söylediklerinin bazısını duysan kılıç çekersin ona. Kendileri de diyor bize kılıç çekmeyen e, pek mümin sayılmaz diyor sözlerine karşı. Niye? Hazreti Mevlana'nın yolunu kesti Şems-i Tebrizi. Atının da yularından tuttu. Hazreti Muhammed mi büyük sallallahu aleyhi ve sellem, Bayezid'la Hallacı Mansur mu büyük dedi. O da dedi ki ya ne biçim soru soruyorsun? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam iki cihan sultanı, öbürü ümmet. Bayezid alim olabilir ama ümmet. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın yanında onun ne ehemmiyeti olur? Yeryüzünün bütün gausları, gausların padişahı Hazreti Ebu Bekir de dahil radıyallahu anhüm. Bir mecliste toplandıkları zaman Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam teşrif ederse orayı hepsi kıyama kalkar. Cebrail aleyhisselam da dahil. E peki dedi Bayezid'le Hallaç biri enel hak dedi, biri leyse fi cübbeti masivallah dedi, subhaneke ma azama şani dedi. Bu sözler aslında bir adamın öldürülmesi gereken sözler. Ama veli insanlar söylemiş bunları. Ne güzel cevap vermiş Mevlana'mız. Demiş ki derviş, Hallacı Mansur'la Bayezid'in kalbi ha böyle küçük bir havuz gibidir, bir göl gibidir. Maneviyat aleminden küçücük bir ırmak oraya çevriliverdi mi taşar. Küçücük havuz ne olacak? Bayezid'le Mansur taşmışlar. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a milyonlarca ırmak çevrilse onun kalbi bütün kainatı alır, o taşmaz. O şeriatın da peygamberi, tarikatın da peygamberi, marifetin de peygamberi, hakikatin de peygamberi. İnsin de peygamberi, cinnin de peygamberi.
Mamafi gel eve gidelim demiş. Almış Şems-i Tebrizi eve götürmüş. Sonra işte Şems-i Tebrizi'nin öldürülmesine kadar. Öldürenlerin arasında Hazreti Mevlana'nın oğlu da var. Mevlana'yı mana aleminin en yükseklerine çekip alı götür, alıp götüren bir maneviyat sultanıdır Şems-i Tebrizi. Şimdi anlamadan bir kısım kendilerine göre bir şeyler söylüyorlar. Alıp götürmüş ama neden Mevlana'mızı aramızdan aldın diye Şems-i Tebrizi öldürülmüştür. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı şehit edenlerin de arasında Hazreti Ebu Bekir'in oğlu vardır. Bunlar ayrı ayrı sohbet edilecek meseleler. Dönelim mevzumuza. Peki buradan bize ders nedir? Bayaz'da dediler ki, böyle diyorsun da Kur'an'dan ve sünnetten delilin var mı? Ne dedi? Var. Kur'an'dan delilim vettebullah ve yuallimkumullah. Allah'a saygılı olun, Allah'a karşı müttaki olun. Allah size bilmediğinizi öğretir. Bilmediğinizi öğretir. Hadisten delilim, hadisten delilim men amile bima alime allemallahu ma lem yalem. Kim bildiğiyle amel ederse Cenab-ı Hak ona bilmediklerini öğretir. Yeter ki bildiğiyle, sıdk ile amel etsin. Sıdk ile amel etsin. Evet, bu mukaddimeden sonra şöyle demiş mübarek Hazreti Bedri, salike bunda faide ise bildiğiyle amel ederek derecat-ı ittigayı öğrene. Bildiğinle amel edip takvanın derecelerini öğreneceksin. Takvanın üç derecesi vardır. Ben devamlı en alt kademesini söylüyorum. En alt kademesi nedir takvanın? Severek Cenab-ı Hakk'ın ve Cenab-ı Resul-i Kibriya'nın emirleriyle amel etmek. Yine severek Allah'ın ve Resulullah'ın yasaklarından canına minnet bilip kaçmak. Takvanın en aşağı kademesi bu. Ondan sonra takva şer-i şerife uygun olarak aşka ulaşmasıdır. Her kime şeriat-ı âliye aşk haline geldiyse en büyük keramet odur. En büyük keramet. Maneviyat sultanları arasında gökte uçmanın, sudan geçmenin, işte şöyle yapmanın, böyle yapmanın, yani kerametin hiç itibarı yoktur. Şeriat mucizedir. Bu sözümü iyi öğrenin. Şeriat mucizedir. Keramet evliyaya mahsustur. Mucize peygambere mahsustur. Mucize peygamberden, şey, mucize kerametten büyüktür. Fakat Resul-i Kibriya Efendimizin de en büyük kerameti Vahiydir. Kur'an-ı Hakîm'i alarak Allahu Zülcelal'dan mahluka takdim etmesidir. Ve en büyük keramet şeriatla amel etmektir. Ona kerameti ilmiye diyoruz. Öbürlerine de kerameti kevniye diyoruz. Ha Cenab-ı Hak bundan maksadımız evliyanın kerameti yoktur demek değil. Hayır. Cenab-ı Hak sevdiklerine sıradan insanlara vermediği bazı harikaları verir. Verir. O da bir iptila ve imtihandır, ayrı mesele, oraya girmeyelim. Ama sıradan insanlara vermediği bazı farklılıkları Cenab-ı Hak Evliyaullah'a verir. Hemen burada söyleyelim. Nübüvvet vehbidir, velayet kisbidir. Vehbi ne demek? Çalışmakla peygamber olunmaz. Nebiler evvelden peygamberdir. Ruhlar aleminde peygamberdir. İlk yaratılan Nur-u Muhammedi'dir. Sonra Nur-u Muhammedi'den diğer peygamberlerin nurları yaratıldı. Kaç milyar sene huzur Rabbul Aleminde Nur-u Muhammedi'nin etrafında pervane oldular da Cenab-ı Hakk'a dediler ki ya Rabbi bu ne kadar güzel bir şey. Bu nedir? Cenab-ı Hak da onlara emretti ki o Habibim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur. Ona iman edin, sizi nebi yapacağım. Peygamberimize ilk iman edenler nebilerdir. yüz yirmi dört bin enbiya hep birlikte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediler. Velilik ise kisbidir. Çalışmakla veli olunmaz. Biraz daha açıklayayım. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra ben peygamberim diyenin katli vaciptir. Şimdi bir sapık var, ismini de vereyim de gaflete düşenleri ikaz edin. Evrenus, Evrenosoğlu mudur nedir bir adam var. Televizyonu da var, bazen açılıyor. M P L diye bir televizyonu var. İki günde beni çağırdılar, gittim. Birinci gün anladım, ikinci gün dedim ki bir daha beni çağırmayın. Bir daha çağırmayın. Bir de o doktor var, onunla beraber çağırıyorlar. Çağırırsanız beni yalnız çağırın ki ben bildiğimi söyleyeyim. Öyle karambola getirmeyin meseleyi. Adam ne diyor biliyor musunuz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nebiydi. O nebilik görevini yaptı, ben Resulüm diyor. Yaşlı başlı da bir herif. Ben Resulüm diyor. Onun boynunu vurmak vaciptir. Fakat bir sürü cahil insan da etrafında, Allah esirgesin. Bizim Rüstem Paşa Camii'nin bir müezzini vardı, hafızdı iki gözleri ama.
Ona bağlıydı adam. Bin defa ikaz ettim. Ben ona hemşerim diyordum. Etme hafızım. İmansız gidersin. Bu adam kafirdir. Sen bu adama niye takılıyorsun, gönül veriyorsun? Ama hayrandı ona. Geçen sene vefat etti. Allah'ın rahmeti geniş, bir şey diyemem. Ama bir kafire büyük insan diye bağlanmıştı, Allah esirgesin. Bize düşen görev ise büyüklerin hayatından ibret alıp takvanın derecelerini güzel öğrenip yaşamaktır. Ve takvanın muktezasıyla amel etmektir. Ta ki batından, tasavvuf sohbeti diyoruz sohbetimizde ama tam tasavvuf anlatmıyoruz, biraz anlatıyoruz. Batından, tasavvuf şekil işi değildir. Sarıkla, cübbeyle, tesbihle, takkeyle derviş olunmaz. Ne işidir? Gönül işidir. Çünkü Peygamber Efendimiz mübarek elini böyle yaparak, benim yaptığım gibi, takvanın da üç derecesine işaret ederek, mübarek kalbine parmağını çevirip üç defa et-takva hahuna, et-takva hahuna, et-takva hahuna buyurmuştur. Yani takva buradadır. Şekilde şemailde değildir. Ha, bir Müslümanın tabii ki Müslümanlara benzemesi lazım. Bundan kastımız boynuna haç taksın demek değildir. Onlara benzesin demek değildir. Kim kime benzerse onlardan olur. Müslüman kıyafeti giyecek. Müslümanların çoğunluğunun tasvip ettiği kıyafet Müslümanların kıyafetidir. Ama takva işi gönül işidir. Gönül uçsuz bucaksız bir mekteptir. Orada Firavun'un da dersi okunur. İbrahim'in de, Musa'nın da dersi okunur. Nemrud'un da dersi okunur. Geçen sohbetlerimde söyledim. Dedim ki kalpte iki ağacın kökü vardır. Küfrün de kökü var, imanın da kökü var. İmanın kökü cennet-i alaya kadar uzanır, dalı. Küfrün de dalı cehenneme kadar uzanır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dil ile ikrar, kalb ile tasdikle söylendi mi küfür ağacı kökünden kesilir. Kesilir ama eğer imanda sebat gösteremezsen yeniden filiz verir. Küfür yeniden filiz verir. Allah esirgesin. İman da aynen öyledir. Edna bir bahaneyle iman elden gider. Onun için çok dikkatli olmak lazım. İmanın beslenmesi lazım. Devamlı tük tü'ti ukulaha kulle hinin bi izni rabbiha. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde öyle diyor. Devamlı marifet gülleri açacak. Marifet çiçekleri açacak. Marifet meyveleri verecek. Müminin imanı devamlı meyvesini verecek. Peygamberimiz buyuruyor ki el imanı uryanun Ve libasuhu et takva ve semeratuhu el ilim ve zinetuhu el haya. Dört şey söylüyor. İman çok kıymetli bir cevher gibidir. Elbisesi takvadır. Allah'a saygı. Meyvesi ilimdir. Zineti de hayadır. Haya da imanın altmış küsür şubesinden, bazı rivayet yetmiş küsür şubesinden bir tanesidir. Hayanın da hakikati Allah'tan haya etmektir. Yanlış bir şey yaptığım zaman yahu ben nasıl yaptım, bana benden yakın olan Allah'ıma karşı bu saygısızlık nedir deyip dikkat etmek lazım. Batından ve sırrından kendisinde talim-i Rab hasıl ola. Bunun hepsini anlatamam. Ama müttaki olan kullarının kalbini Cenab-ı Hak takva nurlarıyla doldurur. Öylesine doldurur ki o adama atomun göbeğine koyup patlatsalar günah işletemezler. İşte bundan büyük saadet olmaz. Atomun göbeğine koyup cehenneme atsalar İbrahim gibi ne diyor? Eğer aşık isen yara, sakın aldanma yara, düş İbrahim gibi nara, bu gülşende yanar olmaz. Yanmaz onlar. Kalbinden kalbine Cenab-ı Hak ilmi billah talimini yapar. Kalbine hikmet yağmurları yağar. Ne buyuruyor Peygamber Efendimiz? Bir kimse kırk gün cemaatla namazı ihlasla eda etse, kalbinden hikmet pınarları açılır. Yenabi'ul hikmeti min kalbi ala lisani. Oradan hikmet pınarları açılır, menbalar dile gelir. Konuştuğu zaman hep hikmet söyler, hakikat söyler. Ab-ı hayat gibi dilinden hikmetler dökülür. Eğer dökülmüyorsa bir yerlerimizde, namazlarımızda bir eksik vardır. Bir eksik vardır. Ona dikkat etmek lazım. Hasıl ola ve ilmi billah ola ki bundan aziz, bundan büyük hiçbir ilim yoktur. Bu saadet Ademiyandan ancak bazılarına müyesser olur. Niye bazılarına müyesser olur? Bazıları bu işi hakkıyla yapar. Evet, burada namazın şeklini güzel yapabilir. Beş vakte de gelebilir ama başka yerde yanlışlar yaptığın zaman camide kıldığın namazın feyzi bir yerlerden kesilir. Mesela midede haram varken namaza geliyorsun. Veya camiye gelirken bir tanesine gönlünü kırdın, hakaret ettin veya gıybet ettin. Kur'an-ı Kerim'de ne, namaz için ne tabir var? Bir, sarhoş olarak namaza yaklaşmayın. Sarhoşluğun bin türlüsü var. Bin türlüsü. Onu ileride söyleyecek bu zat. Bin türlü sarhoşluk. Bir iki ders sonra karşımıza çıkacak. Bugün not alırken baktım karşımıza çıkacak.
Ayrıca hafizu alessalavat tabiri var. Namazlarınızı muhafaza edin. Ben İmam Hatip Okulu'na gelmeden, ilkokulu yeni bitirdiğim zaman akrabamızdan bir hoca efendi de Kur'an okudum, ilmihal okudum. O çocukluğumda okuduğum ilmihali hiç unutmuyorum. Diyordu ki mızraklı ilmihalde, her kim nahak yere başkasının üç dirhem hakkını gasp etse, üç buçuk dirhem, yarın ahirette yedi yüz rekat cemaatla kılınmış ve kabul olunmuş namazını alırlar, hak sahibine verirler. Yeryüzünde hangi kanun var insan hakkına bu kadar riayet eden? Yine mızraklı ilmihalda diyor ki, insanları gıybet, Allah'ı gıybet gibidir. Bir insanın gıybetini etmek, Kur'an-ı Kerim'i tuvalet çukuruna atmaktan daha tehlikelidir. Çünkü insan da ayat-ı ilahiyedendir. İnsanı gıybet, Allah'ı gıybet gibidir diyor. Onun için namazların kemaline ulaşmak için, namazda miracı yakalamak için sadece camide değil, caminin dışında da hayat tarzımıza çok dikkat etmemiz lazım. Bazılarına ise bu ilmi billah muhaldir tabirini kullanmış mübarek. Bunu söylediği zaman ben o sohbette bulunan insanlara yetiştim. Cenab-ı Hak nasip etti. Diyorlardı ki bu zat bu sohbeti yaptığı zaman kürsüsünün dibi ulema kavuğuyla lahana tarlası gibi olurdu. Lahana tarlasına dönerdi. Muhaldir demek imkansız demektir. Bazıları buraya kat'i surette ulaşamazlar. Yani ilmi kalbiye ulaşamazlar. Ya Allah'ta cimrilik olmadığına göre ulaşamazların sebebi nedir? Maneviyatta büyüklüğüne inandığım büyüklerden birisi bana bir gün böyle baktı baktı, ben sana bir şey söyleyeyim dedi. Daha gençtim o zaman. Söyle dedim. Bir kimse Müslümanlardan birisinin namusuna, hanımına, kızına şehvet nazarıyla bir kere baksa, bakın söze, ona ebediyen velayet sırları haram edilir dedi. Velilerin ve nebilerin ne büyük insanlar olduğunu düşünün siz. Bir kere bakmaktan ne olacakmış ki diyor. Akrabamdan birisinin elini tutsam ne olur ki yani? Benim kalbim temiz falan. Bir kere baksa ebediyen velayet sırları ona yasak edilir dedi. Allah gariye rahmet eylesin. Bu iş çok mühimdir çünkü günahlar, büyüklerden biri de eline böyle bir sigara kağıdı aldı. Dedi ki bak çok ince bir kağıttır bu. Ama arkasını göstermiyor.
Cemalullah'ı görmeye engeldir günah. Eğer günah affedilmezse, silinmezse, en küçük gördüğünüz günah Cemalullah'ı görmeye engeldir. Ne edip edip buradayken, bir, yapmamaya gayret. İki, oldu ki ayağımız kaydı, boşluğa düştük, yaptık. İlk fırsatta hemen estağfurullah deyip, Ya Rabbi hata ettim, nefsime uydum deyip Cenab-ı Hak'tan mürekkep kurumadan defterden sildirmeye gayret etmek lazım. Ne kitap ne de sünnette bir şey varit olmamıştır. Ancak o cihete garaz, garaz-ı nefsaninin taalluku icap eder. Ne demek o? Çalışmakla da veli olacağım diye veli olmak için çalışmak çok yanlış bir yoldur. Ne için çalışılır? Rabbimi nasıl razı ederim diye bir müminin bütün derdi bu olacak. Ne ederim de Rabbim razıyım der. Sen sıdkını ispat edersen, sadakatini ispat ettiğin zaman Cenab-ı Hak seni sevdiklerinin arasına kaydeder. Burada iki şey ortaya çıktı. Allah'a iman edenler iki sınıftır. Sevenler, sevilenler. Sevilenlerle sevenler arasında ki fark yerle gök arasındaki farktan daha fazladır. Bir ayet-i kerime var. Hoca arkadaşlarımızın da çoğu okuduğu halde iyi anlayamıyorlar. Nasıl anlayamıyorlar? Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasnaun. Allah'ın zikri en büyüktür. Allah ne yaptığınızı bilir. Peki bunu nasıl anlıyorlar? Allah'ın zikri daha büyüktür demeyi, Allah'ı zikretmek, zikir yapmak daha büyüktür diyorlar. Bu tercüme eksik. Ya doğrusu ne? Bir kulun Allah'ı zikri var, bir de Allah'ın kulunun zikri var. Ne diyor hadis-i şerifte? Ben, kulum beni bir küçük cemaatta zikretse, ben onu meleği alada zikrederim. Zikrederim demek, onu sevdiklerimin arasına kaydederim. Onu nefsinden alır kurtarırım. Onun önündeki bütün hicapları kaldırırım. O artık farklı alemin insanı olur.
Demektir. Allah'ın zikri budur. Muhakkak ki Allah'ın zikri daha büyüktür. Kur'an-ı Kerim'de kendi zikrine işareten ne diyor? فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Allah kulunu nasıl zikreder? Onu nefsinden kurtarır. Düşmanlarından kurtarır. Cehaletinden kurtarır. Ahlak-ı zemimesinden kurtarır. Ahlak-ı hamide-i Muhammediye ile, ahlak-ı ilahi ile ahlaklandırır. Kalbini de nur-u ilahisiyle doldurur. Aşkıyla, muhabbetiyle ihya eder. Din ona süzülmüş bal haline döner. Din dışı hiçbir şey ondan sadır olmaz. Allah öyle olanların şefaatlerine nail etsin. Peki ne yapmak lazım? Diyor ki, garaz-ı nefsanenin taalluk icap eder. Yani sahih bir niyetle salihler menziline varabilmek için elimizden geldiği kadar gayret göstereceğiz. Öğrendiğimiz kadar. Şimdi burada elli kişi varsa benim sohbetimi elli tane ayrı anlayan vardır. Ben de ayrı anlıyorum. elli tane ayrı anlayış vardır. Ama herkes anladığıyla amel ederse yavaş yavaş bilmedikleri kendilerine öğretilir. Mühim olan halis niyetle doğru anlamaya gayret edip bütün hocalarımızın duasında ne diyorlar? Ya Rabbi hakkı hak bilip hakka ittiba etmeyi, batılı batıl bilip batıldan da içtinab etmeyi bize nasip eyle. Ve herkes için ne için halk olunmuşsa onun ameli kolay olduğu hadis-i sabikata mürur etmiştir. Geride kül müyesserun lima hulika le hadis-i şerifi geçti. Hangi şey ne için yaratıldıysa onun için en kolay şey odur. Kuşlar için uçmak kolay. Ama biz uçamayız. Biz insanız. Uçmak için yaratılmadık. Balıklar için en kolay şey denizde yüzmektir. Biz balık değiliz. Biz insanız. İnsan Allah için yaratıldı, Allah için olacak. Allah için olmak neyse öyle olacak. Hadis-i Kutsi'de ne diyor? Halaktul aleme li eclil adem vel ademu li. Bütün kainatı Adem için yarattım ama Adem'i kendim için yarattım. Evliyaullah'tan birisi diyor ki bu hadisin sonundaki li harfine bin canım olsa feda ederim. Rabbim diyor ki seni kendim için yarattım. Seni kendim için, ne dünya için ne ahiret için, ne cennet için ne cehennem için, ne madde için ne mana için, sırf kendi zatım için yarattım diyor. Ya sonra emrediyor. Yebne Adem kün li kema urid, ekun lek kema turid. Ey Adamoğlu, benim istediğim gibi ol, ben senin istediğin gibi olayım. Men kana lillah kanallahu leh. Kim Allah'ı için olursa Allah da onun olur.
Allah da kimin olursa Allah'a ait her şey onun emrine girer. Bu müthiş bir saltanattır. Ama yeter ki sen Allah için olmanın demini yakala. Oraya ulaş. E oraya ulaşmak evet biraz emek ister. Kim hangi şeye müşteri ise bedelini ödeyecek. Bahası yok ama bahanesi var. Nedir o? Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresinde bir ayette emrediyor ki اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ. Ezelde Cenab-ı Hak insanoğlunun malını ve canını cennet karşılığı satın aldı. Evvelde satmışız. Kendimizi Allah'a satmışız. Ne demek? Allah'ın ve Resulullah'ın emrettiği gibi hareket etmek üzere imza atmışız. Allah'ın hududunu tecavüze hakkımız yok. Eğer tecavüz edersek Allah hududunu korumaktan aciz değil. Hele bir de intikam alırsa inne ahzehu elimun şedid. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin.